Kameraman arkasıyla, yok kamera arkasıyla.
Kamera ayıcım düşmüş. Hey sen. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl kilo verdim, neden kilo verdim, amacım neydi, derdim neydi, bunları konuşacağız. İlk olarak motivasyon sürecim nasıl işledi, nasıl motive oldum, neyle motive oldum. Ben hayatım boyunca hiç zayıf bir kız olmadım.
İnsan.
Ne bu? Toplumsal cinsiyet mi şu an? Kaç yaşındasın? 23 yaşındayım. Ama hiç ben zayıf olduğum bir günü hayatımda hatırlamıyorum. Ta ki bu ana kadar. Canıma tak ettiği noktalar oldu. Ne oldu? Başladım diyete. Başladım. Bir sonraki gün, hatta bir sonraki güne kalmadan bir saat sonra, 2 saat sonra tekrar bozuluyor. Bunu herkes yaşamıştır. Fixtir bu yani. Herkes yaşamıştır bunu. 2020'nin Mart'ı. Oralarda hala böyle 69-70 kiloydum ve bu aynadaki görüntüm benim hiç hoşuma gitmiyordu. Ondan hiç hoşlanmıyordum. Ve karantinaya girmiştik. Yani Bolu'dan gelmiştim ve Nisan'da ben karar verdiğimde böyle küçük küçük yogalara, Elvin'le yogaya falan başlamıştım. Daha böyle ben senelerdir işte 23 yaşındayım ama hiçbir zaman spor yapmamışım hayatımın hiçbir bölümünde. Böyle çok az 3 aylık falan, böyle 3 ay bile değil, böyle bir aylık bir spor sürecim olmuştu. <laughs> Onda da böyle işte havuza gidiyordum falan. Onda da böyle çok bir şey yapmıyordum. Ondan sonra dedim ki ben neden spora başlamıyorum? Neden spora başlamıyorum? Sonra spora başladım. İşte yoga, spor dediğim aslında yoga. Evdeyim ama bu arada yani evde spor yapmaya çalışıyorum can havliyle. <laughs> Yogaya başladıktan sonra işte bu Ramazan geldi. Hoş geldi. Ramazan'a girdikten sonra baktım bizim <laughs> ailenin bütün bireyleri yemeği çok sever. Ben de yemeği çok severim.
Tatlı manyak.
Tatlı manyağıyızdır, evet. Ve işte Ramazan'a bir girdik, işte her akşam şöbiyetler, işte bilmem ne tatlıları, şunlar bunlar, yemekler, neler neler. Sofrayı bir görseniz yani mümkün değil yememeniz. Ama ben o anda dedim ki Kübra kendine gel. Motivasyonu tam gaz devam ediyorsun. Spora da başlamışsın hazır. Yani bu psikolojik bir şey aslında. Yani bir şeye, yani bende var bilmiyorum. Yani bir şeye adım attıysam onun devamını getirmeyi çok seviyorum. Yani sonunu görmeyi çok seviyorum. Onu deneyimlemeyi çok seviyorum. O yüzden ben de dedim ki devam ediyoruz. Cim'le sevgili diyetisyenim Yaren. Merhaba. Onunla birlikte bir Mayıs ayında bir şeye başladık işte. Diyete başladık ve bana iki seçenek sundu. İşte ilki 3 öğün yemek. Diğeri de aralıklı oruç. Ben aralıklı orucu zaten buna başlamadan önce de kendim yapmaya çalışıyordum aslında. Ama ya ben şu asıl sorun şeyde, diyette şeyi bilmiyorsunuz. İşte sağlıklı beslenmek. Evet, amacımız sağlıklı beslenmek. Yememek değil, kesinlikle yememek değil. Ölçülü ve sağlıklı beslenmek. Sağlıklı beslenmekte işte sebze, yani şöyle yağ, sağlıklı yağlar var. Sağlıklı yağlar nelerdir? İşte sağlıklı şekerler nelerdir? Şeker alımını azaltıyorsun. Evet ama bu şeker alımını azaltman seni sağlıksız şeker yemen demek değil. Sağlıklı şeker yemen demek yine. Ya da işte sağlıklı yağı azaltıyorsun demek değil. Sağlıklı yağdan alacaksın ve miktarını bildiğin sürece onun sana bir zararı yok, hatta yararı var gibi. İşte bu süreçte proteinini arttırıyorsun, karbonhidratını biraz azaltmaya çalışıyorsun. Amacımız diyet yaparken ya da işte ya da bu, ben mesela diyet şeyine hiç kafasına girmedim yani. Sadece dedim ki sağlıklı beslenmeye çalışmaya, sağlıklı beslenme. Şimdi Ramazan demiştik en son. En son değil tabii, biraz önce <laughs> söylemiştim Ramazan'ı. Akşam yemeklerinde çorba oluyordu. Ama mercimek çorbası şişirir. Bilginiz olsun. Mercimekten bir kepçeden fazla yemeyin. Tavsiyemdir. Sonrasında işte ben bu 2 ay, 1,5-2 aylık süreçte falan hiç bulgur pilavı, pilav yemedim diyebilirim. Diyebilirim %100 yani hiç yemedim. 1,5 ay süreci boyunca. İşte protein ve işte sebze, kuru bakla ne varsa sadece ondan işte 7 yemek kaşığı, 6 yemek kaşığı, 8 yemek kaşığı. Hani onlarla ve işte ekmekle. Tam buğday ekmekle. Yani şeyin yerine pilav ve işte benzeri tüm ürünlerin yerine tam buğday lifli ekmek yedim. Hep yoğurt ve salata yaptım. Çünkü salata aşırı tok tutuyor gerçekten. Salata ne? Ne?
Salata anlık tok tutan bir şeydir.
Hayır.
Evet. Uzun süreli tok tutmuyor.
Yanlış bilgi. Cevapla bunu yani. <laughs> Salata uzun süreli mi tok tutar, kısa süreli mi tok tutar? Ben kısa uzun süreli olduğunu düşünüyorum.
Ama içine koyduğun şeylerle de alakalı.
Salatayı kesinlikle yiyin. Salata ve yoğurt. İşte tabii yoğurt da bazen değişebiliyor aldığınız proteine göre. Akşam yemekten sonra 2 saat sonra falan bir ara öğün yapıyordum. İşte onda da leblebi, işte beyaz leblebi ya da işte kuru meyve, meyve ya da işte süt. Yani meyve, kuru meyve, leblebi ve yanına slash ve yanına süt ya da yoğurt. Ben bu süreçte her gün istisnasız böyle ara verdiğimi hatırlamıyorum. Ara verdik mi? Resmen vermedik.
Çok nadir.
Çok nadir böyle ara vermedik. Yani sürekli 45 dakikanın altında da asla yapmıyorduk. Ve hep 45 dakikanın üstünde pilates, birazcık işte 15 dakikasında HIIT cardio, birazcık daha nabzı hızlandıran, yağ yakımına destek olan bir şey yapıyorduk. Sonrasında bölgesel çalışıyorduk. 45 dakika fix. Hani en yapamadım Leslie yapıyordum, yürüyordum. Ki bu spora ek bir de biz yemek yedikten sonra her akşam, yani bu değişebiliyordu. Yürüyüşe gidiyorduk yine bir saatlik.
Yani bu süreçte çok aktif kaldım. Aşırı aktif kaldım. Yatmadım yani sürekli. O yüzden de aslında sporla birlikte beslenme yaptığım için. Zaten bu işin de kuralında aslında %70 spor, %30 beslenme diye geçer. Kilo vermek, sağlıklı beslenmek için.
Tam tersi değil mi? Her şeyi yanlış biliyorsun sen.
Hayır ya, hayır. %70 spor, %30 beslenme.
Sallıyorsun tamamen.
Evet. Al. Görürsün şimdi. Aa, %70 beslenme. Evet. Tam tersi. <laughs> Sevgili Sinem. <laughs>
Evet Kübra'cığım, yanlış bir bilgiyi düzeltmek istiyorum.
Tamam.
%70 beslenme, %30 spor.
Teşekkürler. Teşekkür ederiz. İyi çalışma. Evet, yeni bir bilgiyle karşınızdayız. %70 beslenme, %30 spor. Birazcık ağzınızı kıstığınız zamandı. Sporda yaptığınız zamandı. Bu iş tamamdı. Sahurda da daha böyle börekler mi gelmedi önlerime, neler de gelmedi, ooo neler neler. Ama ben ne yaptım? Yılmadım. Yulaflar yedim. Yumurta, zeytin, peynir, domates, salatalık üçgeninden oluşan böyle bir kahvaltı tabağı. Bu süreçte hiç mi bozmadım? Hiç bozmadım ya. Sıfır bozdum ya. Sıfır. Hiç bozmadım. Yani cheat day'im bile yoktu. 1,5 ay sonra ben 1,5 ay Yaren'le başladığımda 59-60 kiloydum. Ve Mayıs'ta başladık. Haziran, 24 Haziran doğum günümden bir gün iki gün önce de bitmişti o zamanlarda herhalde bizim konuşmamız. Ve o zaman da ben zaten bir 6-7 kilo verdim. Bu süreçte şöyle bir şey de oluyor bu arada. Mesela bir hafta kilo verdiniz, haftada bir kilo tartı falan oluyordu. Bir hafta işte 2 kilo verdim, şok oldum falan. Sonra bir hafta sonra aynı kilodayım. Hatta bilmem ne işte 100-200 gram geri almışım. Bunlar da tamamen böyle şey değil, motivasyon düşürücü olarak yani motivasyonunuzu düşürmenize hiç gerek yok. Bazen durabiliyor, bir ay durabiliyor, 2 ay durabiliyor, 3 ay durabiliyor. Burada önemli olan aslında sizin beden olarak görünüşünüzün değişmesi. Zaten bunu yakaladığınız zaman anlıyorsunuz. Yani tartıda çıkanın önemli değil de aslında senin gözünün gördüğünün önemli olduğu çok önemli. Bir cümle. <laughs> O karşılaştırma, yani Yaren'le bittikten sonraki karşılaştırma fotoğrafımı bu tarafa koyacağım.
Ne?
Birlikte işte video düzenlerken de görürüz. Diyet, Yaren'le yaptığım diyette aralıklı oruç vardı. Ve aralıklı oruç dediğim şey de işte intermediate fasting, bir süreç belirliyorsunuz ve sanki gerçek bir oruç tutarmışçasına o süreçte işte kahve, çay ve benzeri türevlerinin, yani o tarz şeyleri içmek aslında serbest.
Sıvı.
Hı?
Sıvı tüketim.
Hı. Sıvı tüketimi serbest ama İşte sadece belirtilen zamanlarda yemek yiyebiliyorsunuz. Kahvaltıda yine bahsettiğim gibi işte domates, salatalık, peynir, zeytin, sağlıklı şeyler yiyordum. Ve işte ara öğünde kahve ya da yeşil çay içiyordum. İkisinden birisini, onu tüketiyordum. Ya da süt, kefir çok içiyordum. Kefirli böyle smoothie falan yapıyordum işte. Ispanaklı, naneli. Ara öğünlerde kayısı, meyve daha çok böyle hani şeker, canım şeker çektiyse muz, tahinle birlikte muz falan. Bitter çikolata. Bitter çikolatayı da çok nadir yedim. Çok az yedim. Ve akşam yemeği. Akşam yemeğinde de muhakkak salatam oluyordu. Salatasız hiç akşam öğünü yapmadım. Salata, çorba değişebiliyordu. Çorba içmeyebiliyordum. Tam bu da ekmeğimi alıyordum ve dediğim gibi bu işte kilo verme sürecinde, 1,5-2 ay sürecinde hiç ekmek, hiç karbonhidrat tarzında yani pilav ve türevlerini hiç yemedim. Bulgur pilavı, siyez falan da hiç yemedim. Normal pilavda makarna hiç yemedim. O su içiyordum bu arada. 3 litrenin altına inmiyordum. Elimin altına sürekli, yani önünüze su koymazsanız hiçbir zaman içmiyorsunuz. Ne kadar su içerseniz için. Böyle canınız çektiği zaman içersiniz ama önünüzde bir su olduğu zaman muhakkak onu içiyorsunuz sürekli. Gelsin bakalım suyumuz. Su. <laughs> Sabah kalkınca 2 bardak kadar su içiyordum ve o zaten böyle direkt günde zinde başlatmak için bile yeterli oluyor aslında. Kilom durakladı, ne yapabilirim? İşte bir ay bilmem ne verdim, bir sonraki ay hiç veremedim falan tarzında. Orada da kabak detoksu devreye giriyor. Kabak detoksu dediğim şey de 3 günlük yapılan bir kabak. Kabak dediğim şeyin %96'sı mı %97'si mi?
Onu net hatırlamıyorum.
Sinem, kabak.
Onunla ilgili net bir bilgi bende de yok Kübra'cığım.
Tamam, teşekkürler. Kabak yiyince su yemiş oluyorsunuz. 3 günde bir şok böyle hani hem şok yapıyorsunuz. Çünkü diyette vücut bir şeye alışıyor ve işte sürekli onu yiyorsun aslında. İşte vücut diyor ki bu ne ya? Bu ne kardeş? <laughs> Yoğurt diyeti, işte şok olacaksınız 3 ayda 35 kilo falan. Öyle bir şey yok. <laughs> Buna kimse inanmıyor. Bu çaylar işte bilmem ne çayını ben içtim zayıfladım falan. Hikaye ya hepsi. Gerçekten hikaye. Her şey kafada bitiyor. Sen kafada artık işte bilmiyorum işte large giyiyorsun, X large giyiyorsun, işte artık ben small giymek istiyorum, bilmem ne giymek istiyorum falan kafasına girdiğin anda ve yani inatçıysanız da biraz aslında geliyor gerisi. Kahvaltıyı normal belirttiğim standart ölçülerde bir kahvaltı yapıyoruz. Çok erken kalktıysanız işte atıyorum saat sabah 8'de 9'da 10'da kahvaltı yapıyorsanız kahvaltı yapıp araya bir iki öğle ve akşam yemeği olarak kabak kabak yiyebilirsiniz. Ya da işte araya küçük bir böyle çok masum bir meyve, elma, işte düşük mandalina tarzında böyle küçük meyvelerle devam edebilirsiniz.
3 gün boyunca bunu yaptıktan sonra zaten fix yani tartıda bir değişim 1 kiloya kadar işte hatta daha fazlasına veren de var, bir değişim görebiliyorsunuz. Evet, başka bahsetmek istediğim, değinmek istediğim ne var? Bu süreçte aslında şöyle bir şey var. Beni aslında motive eden şeylerden birisi de şu saat oldu. <laughs> Saat motive eder mi? Eder. Çok güzel ediyor. İşte spor yapıyordum. İşte onu ne kadar yaktım, ne yaptım, ne kadar yükseğe çıktım, ne kadar işte şeyde kaldım, tapta kaldım. Bunlar beni motive ediyordu. Motive eden şeyleri yapmanız güzel bir şey aslında. Ya da işte siz listenizi oraya yazıp orada görmekten motive oluyorsunuz, onu yapabilirsiniz. Yani böyle bunlar beni hep motive etti ve bu süreçte de aslında karantinada olduğum zamanda da ne yapabilirim ki yani evde ne yapabilirim deyince kendime yapabileceğim en güzel şeyin kilo olmak, kilo vermek olduğunu fark ettiğim zaman da dedim ki niye yapmıyorum yani. Siz de sağlıklı bir şekilde kilo verebilirsiniz. Bu anlattıklarımdan yola çıkarak sen de bu yola baş koyuyorsan sevgili insan, kolay gelsin. Umarım başarabilirsin. İnanmak başarmanın yarısıdır. Ben inandım, oldu. Şu var bak, şu en sonunda şuna bir dokunayım ve yakınayım. Kilo verirsin. Aa, ne kadar kilo vermişsin, ne kadar güzel olmuşsun. Nasıl verdin derler. Kiloyu aşırı verir, yani aşırı verirsin derken de aslında hani kendi olduğundan birazcık daha kilo verirsin, işte vermişsin birazcık daha verirsin falan. Ondan sonra çok mu kilo verdin sen ya? Geri mi alsan biraz? Yüzün çöktü. Kemiklerin sayılıyor. <laughs> Yani demem o ki siz bu olduğunuz bedeni seviyorsanız kalın orada ya. Kimin umuruna yani? Böyle mutluysan bitmiştir iş. Kilo vermek isteyen kankalarım aralıklı orucu deneyebilirler. Aralıklı oruçtan ben teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Takipte kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı kanalıma unutmayın. Ve son olarak da aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim. Burada kalın.